Uçak, araba, bisiklet en hızlı.
Uçak.
Kurt, tavuk, panda en tehlikeli.
Kurt.
Dondurma, çorba, çay en soğuk.
Dondurma.
elli, yüz, on en çok.
Elle.
Pamuk, taş, ekmek en sert.
Tas.
Kuş, kaplan, kaplumbağa en yavaş.
Kaplumbağa.
Babaanne, çocuk, anne en yaşlı.
Babaanne.
Karınca, yılan, kurbağa en küçük.
Karınca.
Kedi, böcek, timsah en tüylü.
Kedi.
Penguen, zürafa, kirpi kutupta yaşayan.
Penguen.
Çay, su, meyve suyu en sıcak.
Say.
Milas, İzmir, Ankara. Hangi şehirde yaşıyoruz?
Milas.
Pamuk, taş, ekmek en yumuşak. Evet. Zeytin, pamuk, domates. Milas'ta en meşhur.
Zeytin.
Evet.
Güzel bir.